Şuradan mı giriş yapsak?
Oradan mı yapsak? O da olabilir. Sıkıntı yok.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Tamam.
Evet, öyle daha iyi.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Değil mi?
Evet.
Şöyle.
Ters tarafı.
Üst taraftan yok. Tutturalım.
Taslak çıksın.
İyi mi?
Üstten atalım. Fazla vurma.
HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu olarak örnek bir projeye imza attık. Kediler 6 saat aç kaldığında ve hava şartları da gerçekten soğuk gittiği için ölüm uykularına yatıyorlar. Onların bu ölüm uykularından kurtarmak için HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu olarak bizler de 1 TL'ye kedi evi tasarladık. Tamamen atık ürünlerden yapmış olduğumuz bu proje umarım başka şehirlerde de bizler gibi örnek olur ve birçok sokak hayvanını kurtarırız diye ümit ediyoruz. Yaşam ellerinizde.